Şimdi zaten bunlar uykuda oluyor. Uykuda bilinç zaten yok. Tam olarak bilinç dışı gerginlikler, bilinç dışı gerilimlerle var olan şeyler. Dolayısıyla bilinç düzeyinde çalışarak çözemeyeceğimiz alanlar. Bilincin ya da bilinç dışındaki o kaygının, korkunun, anksiyetenin her neyse o gerilimi yaratan, o baskıyı kişi üzerinde yaratan o bilinç dışı nedenleri zaten biz hipnozla, imge terapiyle çok çok rahat ortaya çıkarabildiğimiz için o nedenleri ortaya çıkarıp anladığımızda bu tüm gece uykuda yaşanan bu problemleri de aslında çözmüş oluyoruz. Danışanlarım olduğu bruksizm konusunda hepsinin farklı nedenleri olabiliyor. Farklı gerilim kaynakları var. Bu gerilim kaynaklarıyla baş etmeyi biz öğretebiliyoruz tekniklerimizle. Onu öğrendiğinde tabii ki çok daha rahat bir şekilde bu bir sürü çene için, diş için maddeler var uyumak için, bunları falan atarak daha rahat bir uykuya kavuşabiliyorlar kişiler. Aynı zamanda uykularını da düzenleyebiliyoruz. Uyku mekanizması da bilinç dışı bir mekanizma olduğu için salt hipnotik teknik bile, salt hipnoza girip çıkmak meditatif anlamda yarım saatlik, kırk beş dakikalık bir hipnotik gevşeme seansı bile aslında gece uykusunu düzenliyor. Hiçbir şey yapmasak bile yani, çünkü bir bilinç dışı bir öğrenme yaşıyor orada. Onu da aktarabiliyor kendisi.